Burada şunu da ileride çok konuşacağız, maalesef konuşacağız. Bu kişiler itirafçı mı, iftiracı mı? İmamoğlu'nun mal varlığı ilgili kamuoyunda hakikaten böyle bir şey tevessül edecek bir hali yok İmamoğlu'nun. Aile Beylikdüzü yeni büyürken orada yerler almış, Silivri'de yerler almış. Yani ve sonra aile şirketi kurmuşlar. Ben ailenin yani yazdıkları yazıdan okudum. O yıl 2016'da Beylikdüzü Belediye Başkanı olunca
Mal varlıkları belli.
ve hani atılırken nereden geldin, hani kökenin falan. İmamoğlu şirketler grubunun o müteahhitlik firmasının bir günde 10 daire sattığı gün olmuş sevgili dede. Yani alın teriyle olduktan sonra biz sermaye düşmanı değiliz ki.
Tabii tabii, buna kimse bir şey diyemez. Kesinlikle. Yani dolayısıyla oradan da bir şey çıkmayacak.
Yani ona bunu tenezzül edecek bir değil. Kaldı ki hiçbir parti yanlış anlamasın. İmamoğlu bu tür şeyleri tevessül edecek olsa CHP gelmezdi.
<laughs> Başka bir yere gider.
Nereye <laughs> geleceğini bizi izleyenler bir teklif de etmişler o dönemde çünkü.
Evet, evet. Öyle mi?
Nereye geleceğini evet, önermişler. Orası demişler nasıl sen kazanırsın.